İnek ayıcık kazandım. Ah, arkadaşlar bu kadar basit olacağını bilmiyordum. Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben bildiğiniz gibi Hazal. Başlıktan da gördüğünüz gibi bugün beşinci seviyeyim ve adım Rana. Gerçek adım kullanmıyorum her zamanki gibi. Ee, başlıktan da gördüğünüz gibi hayvan takas ede ede ayıcık almaya çalışacağız bedavadan. sıfır bir hesap açtım ve ayıcık almaya çalışacağız sizlerle birlikte. Bu çok zor olacak çünkü diğer hesabımda ilk başlarda çok zor olmuştu. Şimdilik e, bu hayvan yerine girelim. Hayvan alalım. Wow. Ha? Kara, kara kedi ve elli elmas. Arkadaşlar sürpriz kutudan zaten çıkıyor. on beş elmaslık sürpriz kutudan. Bundan bir alayım. Belki Joker Sadık Dost çıkar arkadaşlar. Ondan bir aldım ben arkadaşlar. Bir onu çıkartayım ben. Şu an. Daha ben buraya niye giriyorum? Direkt buraya gireyim. Şimdi ben reklamları geçip geliyorum. Arkadaşlar reklamları geçtim ve yedi elmas veriyorum. Açıyorum. üç saat bekleyemeyeceğimize göre. Ay Joker Sadık Dost inşallah halım yedi yüz yetmiş yedi yedi yüz yetmiş yedi aklımdan o geçiyor hadi. Of ya, kara ejderha çıktı arkadaşlar. Ben bundan bir tane daha almak istiyorum. Hatta tüm elması bunlara harcayayım ben. üç tane çıkarsa birleştiririz. Arkadaşlar para aldım böyle. Seviye atlamadım. Neyse. Şimdilik buraya gireyim tekrar. Belki kara kedi çıkar on beş elmaslık bundan. Alalım bakalım. Bir tane daha alayım. Bir keresinde arkadaşlar ben yine aynı şekilde yapmıştım. Bana iki kere Joker Sadık Dost çıkmıştı. Joker Sadık Dost ile takas edebiliyoruz. Elmas yetmez diye çok fazla almayacağım. Neyse şimdi reklamları geçireceğim. Buradan bir çıkayım. Heh, şurada. Şimdi ben bunu bir reklamlarını geçeyim hepsinin. Arkadaşlar sonunda tüm reklamları bitirdim. Şimdi açıyoruz. Evet. Zombi askalat. Güzel.
Ama lütfen ve lütfen puk canavarı veya hayalet at çıkmasın. Aa, kara kedi. on beş elmasa kara kedi aldım işte. Güzel. Şimdi bundan ne çıkacak? <gasps> Joker sadık dost çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Garantiledik şu an arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle alacağız ayıcı. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın. Herkes istiyor arkadaşlar bundan. Oo. Şimdi kara kediyi büyüteceğim ben arkadaşlar. Çünkü kara kedi özel çıkabilir. Bakalım. Şimdilik tekrar seçiyorum. Bir elmas eksik kalıyor. Reklamı izleyip geleyim. Arkadaşlar çok uzun sürdü. Neyse reklamımı izledim. Geliştireyim. Evet. Ve normal çıktı arkadaşlar. Sanki ne bekliyorsam. Neyse arkadaşlar. Sadık dostlarım böyle. İnşallah bunlarla güzel bir şey alırız. Sonra da icat dönüşürüz. Seviye mi atladık yoksa? Aa, atladık. altıncı seviye olduk. Bize o kadar hafife almayacaklar. En azından altıncı seviyedeyiz. Neyse ben şimdilik şunu. Wow, Joker sadık dostum arkamdan geliyor. Çok iyi. Wow. Girelim. Arkadaşlar ben gayet mutluyum bu sadık dostlarımdan, çok güzel çıktı. Ben, ben diyordum valla, içimden geçiyordu. Şanslıyım diyorum ya. Bu üçüncü sadık dost. Joker sadık dost. Wow, bu nereden çıktı şimdi? Neyse ben hemen takas etmeye çalışayım birileriyle. Hayvanım var, hayvanım var. Birinci seviye kişiye niye istek atıyorum ya? Evet, Joker sağlık dostum var. Ama <gasps> ayıcık Joker sağ. Bunu bir koyalım. Ne verecek? Aa, bu ne? Arkadaşlar ben bunu sevmiyorum. Buga girdi yine. Çıkmıyor. Neyse bunu koyayım.
Kabul etmeli. Evet. Kabul etti. Ama ben istemiyorum. Ben ee, ayıcık. Hatta ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Ev hayvan. Hatta üzgün işaret yapıyor. Şaka mısın? Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Çünkü Joker Sadık Dost çok özel bir hayvan. Kötü hayvanlarını gösteriyor. Ben biliyorum. Gerçekten. Copy Power gördüm ben orada. Onu isteyeceğim. Copy Po. Ay ben niye büyük yaptım? Copy Power. Hmm, şunu koyalım. Aa, efsanevi veriyorum. Joker Sadık Dost istiyorsun ha. Al sana Joker Sadık Dost. Hadi acıdım. Of. Bana uyar. <laughs> Joker Sadık Dost. Ayıcık istiyorum ben arkadaşlar. Ayıcık. Tekte alır mıyız acaba? Ha, kandırıldık. Ne güzel heveslenmiştim. Arkadaşlar dalga geçiyor benle. Wow, doğa ayıcı. Galiba ben bu şekilde ayıcık kazanamayacağım. Joker Sadık Dost koydum. <gasps> Kabul et. Tekte alır mıyız? Tekte alır mıyız arkadaşlar? Hadi ya, hadi. Doğa ayıcı. Hayır.
Bunu veririm acaba pandaya. Wow, kabul etti. Ya üf, beni kandırıyorlar ya. Belki ayıcıkları vardır. Joker sadık dost vereyim. Hadi ya. Bekliyorum. Hayır. Ev hayvanlarını bana gösterebilir misin? Çünkü Joker sadık dosta buna verecek kadar saf değilim. Yuh yani yuh. Beşinci, altıncı seviyeleri saf zannediyorlar. <gasps> Gotik keçi. Wow, wow, wow. Paylaşımcı ayıcık, huysuz ayıcık, neşeli ayıcık. Volts kaplanına kara ejderha. <gasps> Tamam. Bir küçücük ayıcık varmış. Ayıcık istiyorum. Ayıcık. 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 Ayıcık istiyorum. Ayıcık ayıcık. Aa, ben de aynı şeyleri yapayım o zaman. <gasps> Yer çekimi botu verdi. Joker sağlıklı dost mu daha değerli o mu? Joker sağlık dost daha değerli arkadaşlar. <gasps> Wow. Wow wow. Kimsede de güzel hayvan yok ki ya. Neyse ben bir yenileyim arkadaşlar çünkü burası beni tutmadı yani. Güzel değil. Daha çok Joker sağlık dost isteyen arkadaşlar, eskiden olsa ben her girdiğim yerde herkes Joker sağlık dost isterdi. Şu an Joker sağlık dost koyuyorum ve hiç kimse istemiyor. Şaka mı? Şimdi girdim. Eskiden yani bir, bir ay falan önce herkes Joker sadık dost istiyordu. Şimdi ise yok. İstemiyorlar. Ayıcık, binek ayıcık bile veriyorlardı karşılığında ya. Karşılığında şimdi neler veriyorlar. Altı elmasım var. Yeni fark ettim. Ben nereye girdim ya. Çıktı. Uf, uf, uf.
<gasps> Binek gökkuşağlı hayvan mı? Wow, daha iyice. Ya anlıyorsa Joker Sadık dostunun değerinden bu. Çünkü kimse değerini bilmiyor bunun. Hadi be. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bir küçücük ayıcık varmış. Ayıcık istiyorum. Ayıcık. Ayıcık. Ayıcık, ayıcık. Ayıcık istiyorum, ayıcık. Wow. Arkadaşlar vermeyecek galiba ama. Aa, birlik ayıcık. Vermedi ya. Ben zorlayacağım. Doğa ayıcı isteyeyim. Nasıl olur? Aa, yeşil ayıcı var. Ya takasta şu an ya. Merhaba dedi. Arkadaşlar sonunda bir takas yapıyorum. Yaptım. Arkadaşlar kazıkladım galiba kızı. Çünkü arkadaşlar bu binek bir de rengi çok güzel ve ben kara kedi verdim. Karşılığında bunu aldım. Arkadaşlar şimdi bunu büyütmeye çalışacağım. Başkalarına vere vere ayıcığa dönüştüreceğim. Buradan çıkalım ilk bir. Yine buga girdi. Girdim sonunda. Arkadaşlar bineyim buna. Çok iyi. Bineyim. Wow, arkadaşlar çok iyi. Arkasından bir şeyler çıkartıyor. Bu ne? Yandan bakayım. Çiçek gibi bir şeyler çıkartıyor. <gasps> Wow. Bakalım istek atacaklar mı? Wow, neşeli ayıcık. Ayıcıklı kişiler genellikle zengin oluyor. Ha, eski hesabımı özledim. Bu ne ya? Hiç kimse takas etmek istemiyor. Neyse. Gezelim. Arkadaşlar birisi Pumtek boynuz verdi ve <gasps> Joker Sadık Dost'la Pumtek boynuz değiştirdim arkadaşlar. Şaka gibi. Arkadaşlar bu Pumtek boynuza ben birlik ayıcı bile isterim. Wow arkadaşlar.
Punk tek boynuzum oldu. Şaka gibi. Çok iyi arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben hemen bir çıkıp buradan yenileyim. Bir yere gideceğim ve punk tek boynuzumu birlik ayıcıklarıyla falan takas etmeye çalışacağım. Arkadaşlar kıyamıyorum punk tek boynuzumu ama yani konseptimiz ayıcık olmak almak olduğu için ayıcık almaya çalışacağım. Arkadaşlar çok iyi takaslar yaptım. Biraz zorlandım tabii ama tekrar yenileyelim. Punk tek boynuzu kesinlikle herkes ister. Arkadaşlar kız acımadı, direkt verdi punk tek boynuzunu. Ben, ben Joker Sağlık Dostu istiyordu. Ben koydum, direkt verdi arkadaşlar. Oo, çok basit oldu arkadaşlar biraz yani. Oy, şimdi ayıcık, ayıcık, ayıcık. Aa, bunlar paylaşımcı ayıcık falan istiyorlar ama ben şimdilik punk tek boynuzumu çıkartacağım. Arkadaşlar kıyamıyorum ya. Aa, punk tek boynuz. Nasıl takas etti kız, hiç acımadı ya. Galiba çok ihtiyacı vardı. Arkadaşlar çıkarttım. Gezeceğim şimdi. Direkt istek geldi, gördünüz mü? Direkt geldi. Bu ne? Beni saf zannediyorlar. Punk tek boynuz ile binek ayıcık. Arkadaşlar. Arkadaşlar eğer kabul etmezse ben kıyamıyorum bu punk tek boynuzuma. Bitireceğim videoyu. <gasps> Verdim yok. <gasps> Arkadaşlar binek ayıcık kazandım. Ah, arkadaşlar bu kadar basit olacağını bilmiyordum. Ama ya punk tek boynuzum da güzeldi de benim zaten var punk tek boynuz diğer hesabımda. Arkadaşlar nasıl yani? Bir dakika çıkartacağım, bug oldu. Arkadaşlar bakın binek. İnanamıyorum. Hem de paylaşımcı ayıcık. Sıfırdan bir hesapla. <laughs> Nasıl yani? Joker sadık dosttan buna dönüştürdüm. Arkadaşlar ben punk tek boynuzu istersem zaten bunu birisine verdim de bana punk tek boynuzu verirler. Ama ben punk tek boynuz istemiyorum. Ve arkadaşlar yiyeceğim çok güzel.
Ve arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Joker sağlık dostu binek paylaşımcı ayıcığa dönüştürdük. Ee, ben size demiştim, garantiledik yani Joker sağlık dostu çıkar çıkmaz demiştim. Yani ayıcığa dönüştüreceğimiz belliydi zaten. Arkadaşlar, iyi ki Joker sadık dostu yer çekimi botuyla değiştirmemişim. Kanalıma abone olduysanız ve videoma like attıysanız görüşürüz. Ay arkadaşlar, bunun tatlılığına bakın, çok güzel.